En sevdiğim videoyu çekeceğim. Oda turu yapıyorum. Hızlıca çıkıyorum. Burada bir salıncağımız var. Bizim odamız kırlangıç ve bahçesi böyle. Giriyorum. Girişte böyle mini buzdolabı var. Küçük bir lavabosu var. Böyle bir odamız. Ve şöminesi var. Burada bir ayna. Merhaba. Küçük bir lavabosu var burada. Banyosu da varmış. Sıcak havuzlara çıkıyor. Böyle. Bir kat yukarıda yatak odası var. Burada bir jacuzzi'si var. O da bu şekilde. Çok güzel değil mi şu giyinme dolabı falan? Makyaj masası. O da bu şekilde. Bir kat yukarıda bir odamız daha var. Burada da iki kişilik, yani tekli tekli yataklar var.